Merhaba arkadaşlar. Ben Serkan. Bugün sizinle Shadow Fight'a kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Neden etmiyoruz? Çünkü bayağı bir geliştim arkadaşlar. Önceki bölümde Hermit'teydim. Şimdi bölümde Wasp'tayım. Nasıl olursa Wasp'tayım. Buna ben de geldim, inanamıyorum. Ve şu büyüye bakın arkadaşlar. Müthiş bak. Bu büyüyü geçince içim karardı. Patlıyor böyle ya. Yeniden deneyin. Dene. Bum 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 bum. Abi, müthiş patlıyor. Ne yapsam ben bu bölümü bilmiyorum. Bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Miğfersiz dövüşmek neden zorunlu ya? Neden miğfersiz? Miğfersiz. Miğfersiz dövüşürsem her türlü yenilirim buna. Kayın çünkü hep kafadan vuran bir eleman. Anne dur ya. Anne dur bir dakika, videodayım. Oh, perfect. Alırlar böyle bir perfect alır. Senin mi kafan yok? Bana mı öyle geliyor? Evet. Sanırım adamdan da kafa yok. Abi adama güzel döşedik. Ya bunlar nedir? Karşıma çıktı. Shadow Fight 2 oynuyoruz. Karşıma geberek geberek şeyler çıkıyor. Çıkıyor, çıkıyor. Miğfer seviyem 20. Tamam. Her türlü ben dövüşürüm. Miğfer seviyem. Firavun faresi. Fare! Fare! Evde fare var. Fare! Fareyi baltayla öldürüyorum. Fare! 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 Firavun faresi. Firavun! Firavun! Firavun faresi. Firavun! Firavun faresi. Firavun! Firavun faresi. Firavun! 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 Firavun!
Firavun. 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 Fare. Fare. Bende fare var. Tamam, bu kadar fare diyeti yeter. Bunu diyeceğim. Şu an evcil olarak, hayvanım olarak güzel miniş bir balığım var. Tatlı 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 balığım. Bugün tipini gösteririm bir videoda. Göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Evet, evcil hayvanları ben seven biriyim biraz. Abi büyüme nasıl ölmezsin sen ya? Abi büyüme eşit. Abi geçireceğim. Onu getireceğim. Oho. Adama bir belası geçirdim. Yok kimin bir dahaki anne. Son bir el daha atsam sanırım levelime. Güzelce atlarım diyorum. Büyük ihtimal çünkü atlarım. Levelimi. Şimdi neden video kısmına geçtim onu ben bilmiyorum. Ama şu büyü çok güzel. Şunu yükseltelim be. Bir elmas. Elmas yok. Ama elmas yok. Şunu da yükseltecek param var. Hadi şanslıken bunu da yükseltelim. Onlar yükselek kalırken ben de şey oynayayım bakalım Ilgın. Kazanırsam benim için kâra girerim belki. Ben Ilgın'da pek kazanan bir kişi değilim. Ama kazandığım anlar bayağı bir var. İmkansız da kazandığım an 2 round. Ay ne 2 roundu? 2 el. Ne 2 el ya? 2 tane imkansız da kazanmıştım. Kullanıyorum baltayı. Kendisi de yüksek vuran. Acayip vuruyor balta. Rakibinizde baltalı bir eleman var abi. Siz diyor ki sizin hayatınız neredeyse son bulmuştur.
Abi geçir geçir. Adam şoke zaten. Şokenin dibi. Adama bir dirsek geçirdim. Ve adamın güzel bir canını çizdim. Abi adam benim nasıl? Evet abi, evet abi sen bana tekme at. Benim seke seke bin belanın canı gitsin bende. Bak bir saniye kaldı. Oo. Bu abi bu nedir ya? Adam bir tane dirsek vur. Adam uçuyor. Böyle komik olabilir mi ya? Umarım kobram vardır. Tamam. Oo. Zar kaçırdı. Yok atlı. Ah. Lumberjack şok etsek. Yine abi sen yine lütfen şok ol. Sen şok olunca sen şoke en çok sende işliyor abi. Abi şoke en çok sen işliyor. Abi sen mi şok edeceksin? Adama bin belanın ne dediğini geçiriyorum. Yok. Yapsa bile güzel bir hasar verebiliyorum. Bak bu kadar hasar veriyorum. Bana çizdiğine ben ona blok yap, adam blok yapsa bile verebiliyorum. Oo. Va. Abi ya. Ulan bir tane vuracak. Gebertti bunu. Bunun da şarkısı güzelmiş. Oo abi büyüsünü bozduk. Çinine. Abi. Şu an ben vasıtayım da. Tamam ben vasıtayım. Tamam bir hayırlısı vardır vasıta gelmenin. Shadow Fight'ta vasıta gelmek biraz zor gibi geliyor.
Hop. Hadi be. Vum. Oo, böyle takla atarlar. Lumber. Seni bildiğin öldürdüler ya. Sen de şans elemansın. Hem tek sen ya Lumberjack. Deli olacağım sana Lumberjack ya. Bir ben alıyorum. İki sen de. Tamam. Para zaten beleş geldi. Bu hastalığı 500 para geliyor. Bam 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 çık. Bum çık bam çık bam bam çık. Tamam, onu da zümrüt gözdür. Tamam arkadaşlar, bunu da giydim. Şimdi şey yapıyorum. Video 15 dakika olmalı. Yoksa önceden 16 dakikalık video çekmiştim. Atmadı. O yüzden şimdi 15 dakikalık video çekiyorum. Beğenip videoyu bitirsem ya. Evet. Ben bu Lumberjack'i bu sefer ılgında değil zorda deneyeceğim. Zorda abi beleşi perfect yaptım burada. La, sen de dirseğin abanmışsın. Ben... Ya hayır be. Ya. Abi. Ya Lumberjack'cim. Oo, sana dayarlar abi. Abi sana böyle gelirsen dayarlar. Çık bam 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 bam. Ne? Adamın canı gitmedi. Adamın büyüye kadar canı gitmedi. Gördünüz siz de, adamın canı gitmedi bak. Şu kadar. Bak. Adam bana vurduğu kadar canı bile gitmedi bak. Bu kadar canım gitse. O adam. Bak atıyor. Adamın canı gitmiyor hemen.
Tamam. Lumberjack'i yendik. Bunun için yaptık Lumberjack'e. Ve level atladım. Bım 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 çıktım. Bas bas. İmkansızlığı deniyorum. Bas korumasını. Çık çık çık. Şu koruma çok güçlü. Şu Christian ya bak, benim olduğum korumadan iki koruma sonrası bayağı bir dayıyor. Bildiğiniz dayı. Dayı dayı. Satır. Sen satır. 20 satır küfür ettiğinden anlamı işte. Sonra vurana kendisi de var. Abi nasıl korumaları? Ya aldı. Satır. Sen 20 satır küfür ediyorsun ama. 1000 satır. 1500 belanı satır ya. Video uzadı. Amşka. Abi. Satır. Sana söveceğim satır ya. Satır sana söveceğim. Ben vuracağım. Adam satır vurdu. Belana satır. Ya satır. Satır ya. Yapma satır. Tamam sen korsan mısın? Ama korsan olduğunu biliyorum da. Abi adama tuttursaydım şu an belki adam ölüydü. Yaktı. Anladınız? Adam bıraktı. Adam bırak. Ve bir eşya daha alayım. Belki zamanım vardır. Aa, teknik gelmiş. Kobra'ya mı versem? Evet, Kobra'ya. Kobra'ya mı versem? Kararlılığım bayağı bir arttı. Hangisi arkadaşlar? Bunu videoda siz karar verin. Yok, ben Kobra'yı seçtim. Bir de eşyada. Tam bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay.